Okumayanlara yazıklar olsun. Müslüman olduğu halde kendi kitabını bilmeyene yazıklar olsun. Sana ekmek haram, sana yemek haram, sana çay da haram. Kahve zaten haram sana ya. Kendi kitabını bilmeyene haram haram bunlar. Ne biçim Müslümansın sen ya? Kendi kitabını okuyamayacak kadar cahilsin ya. Allah ile ne bağlantın var senin? Bu milletin eğer inna atana kulhü gibi sureler olmasaydı, Sübhaneke tahiyyat olmasaydı, ya bizim milletimizin namaz olmayacaktı ya. Allah'a şükür ki Allah'tan ki onları indirdi. İyi ki inna atana, iyi ki varsın inna atayna suresi, iyi ki varsın Kulhü suresi yani İhlas suresi, iyi ki varsın Sübhaneke, iyi ki varsın Ettehiyyat. Sizin sayenizde bu millet camiye gelebiliyor, namaz kılabiliyor. Ne olacak altı bin altı yüz tane ayet geride kalan ya? Bu sohbetten sonra diz çöküp Kur'an öğrenmeye yazıklar olsun. Trilyon kere yazıklar olsun. Çatır çatır Kur'an öğreneceksiniz.